Şimdi onca zam yapılıyor ama emin olun alan da hatta satan da memnun değil. Zamlar böyle devam ederse vatandaşın beli iki büklüm olacaktır. Buna bir çare bulmak gerekiyor. Tabii ki bu çare için de en büyük görev siyasilere düşüyor. Şimdi bir diğer zam, ekmeğe yapılan zam. Bakalım o zam oranı ne ve vatandaşlar neler hissediyor?
Zamlar halkı bunaltmaya devam ediyor. Tüketiciler zamlara tepki gösteriyor.
Sebzede, meyvede fahiş artışlar var. Bugün patlıcan aldım, kilosu 6 lira. Ben ve eşim yaşıyoruz. 2,5 kilo 5 tane patlıcan aldım, 10 lira verdim. Yani şimdi varlık almış gitmiş başını.
Ya uçurum uçurum. Uçurum uçurum. Hepsi uçurum ya.
Özellikle bu son zamanlarda yani bırakın kar zararı, biz faturalara çalışır hale geldik.
Ancak halkın tepkisine, alım gücünün düşmesine rağmen zamlar sürüyor. Son günlerde büyük şehirlerde ekmeğe de ard arda zamlar gelmeye başladı. Bu illerden biri de Van oldu. Vatandaş ekmek fiyatlarının yükselmesine de tepki gösterdi.
Esnaf da kendi açısından haklı çünkü ortalık perişan. Her şey pahalı. Unu pahalı, buğdayı pahalı, her şeyi pahalı.
Zaten öyle zam üstüne zam, her gün zam yani. Yani günde 15 lira ekmeğe veriyoruz. Zam gelse 18 lira ekmeği alacak yani. Yani millet ne yapsın?
Girdi maliyetleri karşısında tutunamayan fırıncılarsa son zam oranlarını yetersiz buldu.
Beklediğimiz bir rayiç değildi. Yani en azından 2 lira olması lazımdı. Bu son zamanlarda un fiyatlarını, yağ fiyatlarını, susam fiyatlarının artışı yani normal o açığı da kapatmıyor. %100'ü de geçmiş zamlar. Ama bize gelen zam yaklaşık %30'lara tekabül ediyor.
Yani 30 kuruşluk bir zaman çok büyük zam değil. Bunu söyleyeyim. Ha vatandaş da kendi açısından haklı olabilir. Ama hani bunu düşünürken de unun ne kadar zamlandığını, Nisan ayından bu yana 130 lira olan unun şu an 200 lira çıktığı bir zamandayız. Yani 200-210'u bini bulan bir fiyat var.
Van Lokantacılar ve Fırıncılar Odası Başkanı Osman Tuncil ise esnafın durumunu ve talepleri şu sözlerle özetledi.
Fiyat tarifesi başvurusunda bulunduk. Hakikaten borçlandık. Girdiler çok aşırı derecede yükseldi.
1 lira 83 kuruş bir maliyetimiz çıktı. Yine aynı durumları göz önünde bulundurarak kar oranımızı daha düşük tutarak zararımızın 30 kuruşunu karşılamış olduk. İstediğimiz zamı da alamadık. Kar oranımızı sıfırladık, sıfır karla. Bir süreliğine de 1.80'den gidelim dedik.